Bu derin dalışa hoş geldin. Elimizdeki kaynaklar e, gerçekten inanılmaz. Önümüzdeki on gün için, yani yirmi dört Kasım'dan üç Aralık iki bin yirmi beşe kadar Avrupa'yı bekleyen tam bir şey gibi, meteorolojik gerilim filmi senaryosu gibi. Gel şu raporun kapağını birlikte bir aralayalım. Çünkü önümüzdeki hikaye, kıtanın tam ortadan ikiye ayrıldığı bir hikaye. Resmen iki ayrı film izliyor gibiyiz. Bir yanda sellerle buluşan bir Avrupa, diğer tarafta ise buzun altında donan bir Avrupa.
Evet, evet. Ve işin en çarpıcı yanı da bu aslında. Yani bu iki taban tabana zıt felaketin aynı anda hem de aynı küresel motor tarafından tetikleniyor olması. Bu rapor iklim değişikliğinin ne kadar em, karmaşık ve çelişkili sonuçlar doğurabileceğinin adeta canlı bir kanıtı.
Peki, o zaman filmin ilk yarısıyla başlayalım. Raporlar yirmi dört yirmi sekiz Kasım arası için projektörleri Batı ve Kuzey Avrupa'ya çeviriyor. İngiltere, Fransa, Almanya. Buralar için alarm zilleri çalıyor anladığım kadarıyla. Tehdidin adı da su.
Hem de çok fazla su. Kaynaklar bazı bölgelerde sadece dört beş günde yüz milimetreyi aşan yağışlardan bahsediyor.
yüz milimetre mi? Bu devasa bir rakam.
Devasa. Metrekareye yüz litre su demek. Ve zaten suya doymuş topraklarda bu doğrudan nehirlerin taşması, ciddi sel baskınları demek.
Peki bunun arkasındaki sebep ne?
Ana motor, rekor seviyede ısınmış olan Kuzey Atlantik ve tabii ki Akdeniz suları. Raporun deyimiyle daha sulu bir atmosfer oluşuyor. Yani fırtınaları adeta steroid almış bir boksöre dönüştürüyor. Her yumruğu daha güçlü, daha yıkıcı.
Anladım. Yani okyanusun ateşi yükselince gökyüzü de daha fazla nem taşıyor ve bunu fırtına olarak Batı Avrupa'nın üzerine boşaltıyor. Peki ya Güney? Akdeniz'deki o aşırı sıcak sular ne anlama geliyor?
Daha da e, tehlikeli bir potansiyel taşıyor. Sadece şiddetli yağmur değil, İspanya, İtalya ve Yunanistan kıyılarında devasa dolu fırtınaları ve hatta Medicane olarak bilinen Akdeniz'e özgü tropik benzeri kasırgalar için ideal bir ortam oluşuyor. Bu muazzam bir enerji birikimi demek.
İnanılmaz bir enerji birikimi. Peki bu batıdaki devasa nemli ve sıcak hava kütlesi hiç durmuyor mu? Yani doğuya doğru ilerledikçe ne oluyor? Çünkü filmin ikinci yarısı orada başlıyor sanırım.
Aynen öyle işte. O noktada senaryo tamamen değişiyor. Ve doğada görebileceğin en dramatik karşılaşmalardan biri yaşanıyor. Batıdan gelen bu ılık ve nem yüklü hava kütlesi, Sibirya'dan kopup gelen o dondurucu, kemik titreten Arktik havayla tam olarak Doğu Avrupa ve Batı Rusya üzerinde kafa kafaya çarpışıyor.
Çarpışma bölgesi diyor rapor buraya, değil mi?
Evet evet, bu isim çok yerinde. Bu iki meteorolojik devin ringe çıkması gibi bir şey.
Yani, yani bildiğimiz kardan bahsetmiyoruz, doğru mu?
Kaynaklarda cam buzu veya ani donma diye bir terim geçiyor. Bu kulağa çok daha uğursuz geliyor. Tam olarak nedir bu?
Kesinlikle daha uğursuz. Düşünsene, yağmur yağıyor ama yerle temas ettiği anda saniyesinde donuyor. Her şeyin üzerini cam gibi pürüzsüz ve ağır bir buz tabakası kaplıyor.
Aman tanrım.
Yollar sadece kaygan olmuyor, adeta bir buz pistine dönüyor. Bu buz ağaç dallarını, elektrik tellerini bir cam gibi kıracak kadar ağırlaşıyor. Bu, hayatı durduran tipilerden bile daha sinsi ve yıkıcı bir tehdit. Çünkü altyapıyı tamamen çökertme potansiyeli var. Rapor, Batı Rusya ve Moskova için de ayrıca yoğun kar fırtınaları öngörüyor tabii.
Tüylerim diken diken oldu. Yani insan düşünmeden edemiyor, o bölgedeki birisi için bu hayatın bir anda durması demek. Peki tüm bu olanları büyük resme nasıl oturtacağız? Bir yanda sel, diğer yanda buz. Bu nasıl aynı anda olabilir?
İşte bu. Bu derin dalışın en can alıcı noktası. Burada gördüğümüz şey, iklim değişikliğinin tek bir motorunun, yani küresel ısınmanın aynı kıta üzerinde birbirine taban tabana zıt iki felaketi aynı anda nasıl tetiklediği. Bu bir madalyonun iki yüzü gibi.
Nasıl yani?
Isınan okyanuslar atmosferi nemle doldurup batıyı boğarken yine aynı ısınmaya bağlı olarak zayıflayan kutup girdabı dondurucu Sibirya soğuklarının normalden çok daha batıya sarkmasına izin veriyor. Yani aynı küresel etki kıtanın bir ucunda sele, diğer ucunda buza neden oluyor. Çılgınca değil mi?
Gerçekten çılgınca. Özetle önümüzdeki on gün Avrupa için adeta bir iklim laboratuvarına dönüşecek. Batıda suyun yıkıcı gücü, doğuda ise buzun her şeyi felç eden sessizliği. Bir yanda botlar ve şemsiyeler, diğer yanda ise hayatı durduran bir buz krallığı.
Tam olarak bu. Ve bu analiz bize çok önemli bir soru sorduruyor. Elimizdeki rapor Kasım iki bin yirmi beş için bir tahmin. Peki bu tür çarpışma bölgesi olayları gelecekteki kışların yeni normali haline gelirse bir kıtanın altyapısı ve toplumları aynı anda hem sele hem de dondurucu buza karşı savaşmaya ne kadar hazır? Bu, üzerine düşünmen için bir soru.